Merhaba sevgili koçlar. on dokuz yirmi beş Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hafta sonu Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay, pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren Kova Burcu'na geçiş yapacak. Haftaya pazartesi sabahına birazcık e, karamsar ve ciddi enerjilerle başlasanız da öğleden sonra etkiler biraz daha e, sizi rahatlatacak, daha sosyal enerjiler, yaratıcı ve canlı enerjiler aktifleşecek. Arkadaşlıklarınız, sosyal çalışmalar, grup faaliyetleri biraz daha öne çıkabilir. Bazı organizasyonlara, davetlere katılabilirsiniz. Salı günü de ay gün boyu Kova burcunda ilerleyecek. Bu etkiler devam ediyor olacak. Bunun yanı sıra yirmi Mayıs Salı günü sizin için güzel bir gezegen hareketi de Mart başından bu yana retro harekette olan gezegeniniz Mars'ın düzeliyor olması olacak. Evet, Mars düzeliyor artık. Retrosu bitiyor. Terazi burcunda ileri harekete dönüyor. Bu da enerjinizi biraz daha dışa dönük verimli kullanabileceğinize işaret ediyor. Mars Terazi burcunda çok güçlü olduğu bir durumda olmasa da e, tabii ki ileri e, olacağı için, direkt harekette olacağı için e, birçok gecikmiş konuyu e, halledebileceğinizi ve bazı sorunları çözme konusunda da daha kararlı olabileceğinizi işaret ediyor. Özellikle ilişkiler, ortaklıklarla ilgili konularda biraz daha hızlı adımlar atabilirsiniz. Evet, yirmi bir Mayıs'ta Ay Kova burcunda son dördün fazında olacak. Güneşle kare açı yapacak ve sabah saatlerinden itibaren boşluğa girecek. Öğleden sonra on beş yirmiden itibaren Balık burcuna geçiş yapacak. Bu da biraz daha içe dönük, daha duygusal, sezgisel enerjiler veriyor. Ee, Güneş İkizler burcuna geçiş yapıyor. Yine yirmi bir Mayıs'ta. Ee, bu durumda önümüzdeki bir ay boyunca sizin hayatınızda iletişimin biraz daha yoğunlaşabileceğini işaret ediyor. Yakın çevre ilişkileriniz, eğitimle ilgili konular, kısa uzun seyahatler, ticari faaliyetler, reklam pazarlama çalışmaları daha fazla hayatınızda yer alabilir. Güneş bu alanları daha fazla aydınlatıyor olacak. yirmi iki Mayıs gün boyu Ay Balık burcunda. Lütfen biraz daha sezgilerinizi dinleyin. Rüyalarınız işaret veriyor olabilir. Onları ciddiye alın. Empati yeteneğiniz artabilir. Kısa bir dinlenme için ya da kendinize zaman ayırmak için Perşembe gününü kullanabilirsiniz. Evet, yirmi üç Mayıs'tan itibaren e, sabah saatlerinde Ay boşlukta olacak. Son açısını Merkür'le yapacak. Boşluğa girecek. Biraz iletişim sorunlarına dikkat diyoruz. Akşam on dokuzdan itibaren Ay Koç burcuna geçiş yapınca sizin de enerjiniz yükseliyor. Hafta sonu e, motivasyonunuz ve cesaretiniz e, çok kuvvetli olabilir. Daha aktif olabilirsiniz. Hızlı ve e, enerjik bir hafta sonuna giriş yapacaksınız. Ancak sabırsız ve düşüncesiz hareketlerden de uzak durmamız gerekecek sevgili koçlar. Evet, daha detaylı bilgiler için lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde günlük burç videolarımızı takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.